E, bizim dilimiz zaten çok bütünsel olduğu için biz parçalı bu lokal çalışmaya uygun bir millet değiliz. Çünkü zaten dilimiz lokal değil. Çünkü dil her şeyin öncesinde zaten bizi, bizim D N A'mız yani dil. Sen normalde benim araba için demek yerine sen arabama diyorsun ya mesela.
Hı.
Ya benim araba için işte bir şeyle alacağım, arabama bir şey alacağım diyorsun ya, bitti.
Hımm.
Senin zaten lokal bakış açın yok. Çünkü gelişimimiz ve bütün aslında genetiğimizde bütünsellik var. Hani ben söylüyorum bazen işte gelemeyebilirdik diyorsun. Ben sana gelemeyebilirdik canım dediğimde bir şey anladın değil mi? Bir şey anladın.
Evet.
Dünyaya desen ki ben gelemeyebilirdik diyorum ve yedi tane mesaj veriyorum. Gel, E, M, E, bil, ir, idi, K. Bunların hepsi bir mesaj ama bunlar bütünleştiği zaman tek bir parça haline gelmesi Türkçenin mucizelerinden birisi olarak konuşabiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Ama Türkçenin her bir mucizesi aynı zamanda Türkçenin her bir defosu halinde aslına bakarsan. Çünkü dünya diyor ki niye bu kadar birleştirdin ve bütün hale getirdin her şeyi? Belki yokluk, yoksulluk psikolojisidir. Yani bilmiyoruz. Bir sürü sebebi olabilir ama sonuçta böyle bir gerçek var. Biz birleştirmeyi, bütünleştirmeyi seviyoruz. O yüzden de lokal duramıyoruz. Yani o yüzden bir insan her işi yapıyor. Ya burada muhtemelen işte çayı getiren kişi kapıyı da açıyor. Muhtemelen işte bazı şeylere yardım da ediyor. Belki kameraya yardım ediyor. Yani her işi yapıyor olabilir. İşte bu bizim kültürümüzde en en temelde dilimizden de gelen bir şey. Senin verdiğin örnekle de örtüşüyor. Yani çocuklar çocukluktan itibaren zaten tek bir şeye odaklanamıyoruz ki. Çünkü dilimizin içinde var yani bu. O kadar çok örnek verebilirim ki bununla ilgili. Ya o yüzden ben işin felsefe kısmının en başta aktarılması gerektiğine inanıyorum. Yani biraz çocuğa bunu anlatabilsek, biraz felsefe yapabilsek ama şey diyorlar, yani çocukla felsefe yapmak çok zor, bir şey konuşmak çok zor diyorlar ama aslında çok da güzel yapıyorlar felsefe yani.
Kesinlikle çok güzel yapıyorlar. Bir de dil yeteneği de alakalı. Yani çocuğa ilk başta ben herkes için bunu söylüyorum. Eğitimin temeli bir dil kazandırmak. Çünkü başka türlü anlaşabilme yöntemimiz yok.
Evet.
Yani ben bir çocuğa Fransızca dünyanın en iyi öğretmeni olayım, Fransızca anlatayım, bilmiyorsa öğrenmiyor. Çok basit bir sistem.
Evet.